Renklerin Dansı. Çok çok uzak bir galakside Kristalya adında bir gezegen vardı. Bu gezegenin nehirleri gökkuşağı gibi akar, ağaçları mücevher gibi parlardı. Gezegende yaşayan Lina'nın özel bir görevi vardı. Sihirli fırçasıyla her sabaha yeni renkler katmak. Bir sabah Lina uyandığında gökyüzünde tuhaf bir şey fark etti. Ufukta her şeyi içine çeken, dokunduğu her rengi emen büyük, kasvetli bir gri bulut belirdi. Kristalya'nın canlı renkleri yavaş yavaş solmaya başladı. Gri bulut büyüdükçe Kristalya'nın neşesi de soldu. Kahkahaların yerini sessizlik, parlayan ağaçların yerini mat gölgeler aldı. Lina, gezegeninin renklerini ve mutluluğunu geri getirmesi gerektiğini biliyordu. Cesaretini toplayıp sihirli fırçasını aldı. Lina gri buluta ulaşmak için gezegenin en yüksek dağı olan Işıltı Zirvesi'ne doğru yola çıktı. Yol boyunca gördüğü her şey renksiz ve cansızdı. Bu hüzünlü manzara, Lina'nın azmini daha da artırdı. Zirveye ulaştığında devasa gri bulutun tam karşısındaydı. Ancak bulut korkutucu görünmüyordu. Aksine hiç rengi olmadığı için üzgün ve yalnız görünüyordu. Gözlerinden gri yaşlar damlıyordu. Lina, gri bulutla savaşmak yerine ona yardım etmeye karar verdi. Sihirli fırçasını en sevdiği renge, parlak bir sarıya batırdı ve nazikçe uzanıp buluta dokundurdu. Sarı rengin sıcaklığını hisseden gri bulut, mutlulukla titredi. Lina gülümseyerek fırçasına gökyüzü mavisi, çimen yeşili ve gün batımı kırmızısı ekledi. Her bir renk dokunuşuyla gri bulut daha da neşelendi. Artık bir gökkuşağı bulutuna dönüşen bulut, Lina'ya teşekkür etti. Renkleri çalmanın ne kadar yanlış olduğunu, paylaşmanın ise ne kadar güzel bir his olduğunu anlamıştı. Aldığı tüm renkleri Kristalya'ya geri vermeye karar verdi. Renkli yağmur damlaları Kristalya'ya değdikçe gezegen eski canlılığına kavuştu. Nehirler yeniden gökkuşağı gibi aktı, ağaçlar eskisinden daha parlak parladı. Herkes dışarı çıkıp renklerin dönüşünü sevinçle kutladı. Gökkuşağı bulutu gökyüzünden hiç ayrılmadı. Kristalya'nın üzerinde süzülerek herkese paylaşmanın ve nezaketin getirdiği güzelliği hatırlattı. Lina ise her sabah gökyüzüne baktığında yeni arkadaşına gülümseyerek el salladı.